Oğlum, niye arkadaşlarını daha sık davet etmiyorsun? Kaç yıldır okuyorsun okulda, daha yeni tanışıyoruz.
Vallahi hayırsız sizin bu oğlan Naşit Bey amca. Kaç defa gelelim dedik, hepsini geri çevirdi.
Ayrıca provalara geç kalıp bizi de saatlerce bekletiyor Naşit amca.
Artık bir kulağını çekersin Naşit amca Selim'in.
Teşekkür ederim. Ben gideyim isterseniz. Siz babamla yaparsınız provayı.
Olur.
Kıskanma oğlum. Yaşımız genç değil ama gençlerin dilinden anlıyoruz demek ki. Kanları ısınıverdi.
Oh, kahvaltı da ilaç gibi geldi vallahi. Enerjiyi depoladık, çalışmaya hazırız değil mi arkadaşlar?
Çocuklar siz keyfinize bakın. Benim şirkette işlerim var.
Tabii.
Selim Bey mezun olana kadar şirketten ayrılamıyoruz. Neyse ki az kaldı emekliliğime.
İyi günler.
İyi günler Naşit amca.
Güle güle.
Güle güle babacığım.
Adamcağız bir de emeklilik hayallerinin suya düşeceğini bilse.
Siz babama karşı bütün yalanlarımı dökmeye mi geldiniz? Ya anlasaydı?
O zaman sen de zamanında geleceksin provalara Selim Bey.
Efendim aşkım. Tamam. Tamam, ben alırım seni. Görüşürüz.
Hayır, sakın gideceğini söyleme Selim.
Habersiz geldiniz. Nazan'la önceden plan yapmıştık. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Ya siz nasıl arkadaşsınız ya? Benden nasıl gizlersiniz babaannemle Pınar'ın kaçtığını? Hani biz takımdık? Nerede kaldı takım ruhunuz?
Ya Leyla, motor sesini duymak nasip olmasın ki kötü bir niyetimiz yoktu. Değil mi lan?
Ya biz üzülmeni istemedik senin. Biz bulur sandık.
Ya Allah'tan Pınar helal süt emmiş birine rastlamış. Ya aksi olsaydı?
Ya otur şöyle. Durduk yere maça şike bulaştırma şimdi. Tamam, sağ salim geldi işte. Hata ettik biliyoruz.
Hadi artık işimize bakalım ya. Bir an önce bey babayla hesabı kapatıp mahallemize geri dönelim.
Planın mı var?
Kafa mı kaldı plan yapacak?
Ya istersen hemen dönelim mahalleye. Verelim bey babadan aldığımız avansı. Biz vazgeçtik diyelim.
Aklım mahallede aslında. Ya yine bir çılgınlık yaparlarsa?
Hop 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 hop. Arkadaşlar, olayın özünden kopmayalım. Coşup gitmeyelim. Biz niye bu işi kabul ettik? Para için. Para niçin lazım? Hayriye annenin ameliyatı için. Hatırladınız mı?
O zaman arkadaşlar 3 gün. Tam 3 gün. 3 gün içinde Selim'in aklından Nazan'ın adını silip paramızı alıp geri döneceğiz.
Git yanına otur. Dostça davran. Arkadaş ol. Gönlünü çel. Seksi ol. Hadi kızım yapabilirsin. Kim tutar seni Zeynep? Kim tutar? Çiçekler kuruyorlar.
Neden bıraktın? Ne güzel çalıyordun.
Müzik dinlemek için mi gelmiştin?
Çocukken de bana az konser vermemiştin.
Küçük oyuncak gitarımla herhalde.
O zamanlarda hep gitar çalıp şarkı söyleyeceğim derdin.
Bunu en son lise son sınıfta babama söylediğimde gitarımı kırılmaktan zor kurtarmıştım.
Naşit amcanın çocukluğumuzdan beri gitara garezi var zaten.
O oyuncak gitarla babamın arabasının camını kırmıştım. O yüzden olabilir.
Hatırlamaz mıyım? Beraber planlamıştık ya.
Öyle mi?
Hı.
Müziğe olan tutkumu bu kadar iyi bildiğine göre beni gerçekten iyi tanıyor olmalısın. Ama ben seni bir türlü hatırlayamıyorum Leyla.
İnsan bazen geçmişe dair anıları siliyor sanırım.
Gayet eğlenceli anılarımız varmış. Neden sileyim ki?
Bilmem. Belki gittiğim içindir. Belki de o anıların devamı olmadığı içindir.
Bir fotoğrafımız falan yok mu? Görürsem hatırlarım belki.
Fotoğraf. Olmaz mı? <laughs> Bende bir sürü var.
<laughs> Getirsene bakalım.
O kadar kolay değil Selim'cim. Çünkü beni unutman zaten yeterince büyük bir ayıp.
Kusura bakma.
Harika bir fikrim var. Yarın akşam bana yemeğe gel. Yani yani gelin. Sözlüğünle birlikte. Hem fotoğraflara bakarız, hem de beni unutmanı affettirmiş olursun.
Menüde neler olacak?
Oo, beyimize bak. Bir de pazarlık yapıyor. Hadi iyi günümdeyim. Ne istiyorsun söyle.
Çin yemeği fena olmazdı.
Hı hı. Şanslı günündesin. Benim aşçım Çin yemeklerinde uzmandır.
Tamam, anlaştık o zaman. Yalnız fotoğrafı sakın unutma.
Hı hı.